Bu görmüş olduğunuz kurbağa üretim tesisi Akeli Limited şirketi tarafından anaç ünitesi, yumurtlama bölümü, kuluçkahane, güvenil havuzları ve dolayısıyla en son kısım olan stoklama havuzları olmak üzere değişik bölümlerden oluşmaktadır. Anaç ünitesi odası sezon döneminde, yani üreme döneminde her bir peç altında su olan bu havuzlarda dişi ve erkek birlikte üreme sağlanmaktadır. Yaklaşık bir haftalık olan yumurtadan çıkmış bireyler bu bölüme alınarak metamorfoza hazırlanma aşamasını geçirmekteler. Burada gördüğünüz gibi şu anda arka bacak ve ön kolları çıkmış olan, kuyruğu henüz koparmamış olan kurbağalar burada dışarıya hazırlanmak üzere yeterince beslenmektedirler. Haftalığını tamamlamış olan larval aşamadaki kurbağalar bu havuzlara alınarak daha doğal ortama yakın, daha beslenmeye müsait ve yem alımını daha çok kolaylaştıran daha geniş havuzlara alınmakta. Artık jüvenil dediğimiz genç birey aşamasına gelmiş olduğun kurbağalar görülmekte. Bu kurbağalar post metamorfoz aşamasına kadar yeme alıştırılarak beton havuzlara alınacaktır. Havuzlarda kuyruğu koparmış olan jüvenil dediğimiz kurbağalar artık bu branda havuzlardan alınarak beton havuzlara pelet dediğimiz özel hazırlanmış rasyon yemle beslenmek üzere nakil işlemleri gerçekleştirilecek. Evet, beton havuzlarda daha iyi beslenmek üzere artık pazar aşamasına kadar bu havuzlarda beslenecek. Bu görmüş olduğunuz beton havuzlar beslenme aşamasına kadar tüm kurbağaların besleneceği havuzlardır. Tabii küçük boyutlardan büyük boyuta gelene kadar boylama yapılacaktır ve dolayısıyla da stok miktarında seyrelme olacaktır. Ve bu havuzlarda gördüğünüz gibi pelet dediğimiz özel yemler verilerek bu havuzlarda besleme sağlanacaktır. Bizim ayrıca bu ünite içerisinde besleme ünitesi dediğimiz bölümde bizim özel hazırladığımız rasyonla üretmekteyiz. Yem ünitesinde içeriğini özel olarak hazırlamış olduğumuz yem rasyonu ile birlikte pelet dediğimiz endüstriyel yem hazırlanmakta.
Post metamorfoz dediğimiz aşamadan pazar boyuna kadar olan kısma kadar değişik büyüklükte pelet yem yapılmakta. Değişik bıçak ağızları olduğu için milimetrik olarak da değişik büyüklükte yem üretmekteyiz. Aslında bu havuzlar doğal ortama çok benzeyen iribaş havuzları. Bu görmüş olduğunuz tam anlamıyla kıvamlı yeşil su dediğimiz su içerisinde balık formunda diye nitelendirdiğimiz iri başlar bulunmakta. Onlar ön kol, arka ayaklarını çıkardıktan sonra ve kuyruğunu kopardıktan sonra şu görmüş olduğumuz setten atlayarak şimdi bir tane yakalayacağız. Toplama çukuruna girmekte. Toplama çukuruna girdikten sonra elde ettiğimiz bu jüvenilleri içerideki beton havuzlara alarak beslemeye devam etmekteyiz. Bu üretim tesisinde son olarak doğal ortama çok çok benzeyen toprak havuz dediğimiz havuzu görmektesiniz. Bu havuzda anaçlar erkek ve dişi olarak stok olarak bulundurmaktayız. Anaçlar şu anda güneşlenmekte. Doğal ortama yakın dedim. Çünkü yumurtlama döneminden önce ve sonrası onları stresten uzak tutmak için doğal ortama yakın bir hayat sunmak gerekiyor. Bu anlamda da böyle üretim tesislerinde mutlaka buna benzer toprak havuzlarının olması gereklidir. Türkiye'de ilk olan bu kurbağa üretim tesisinde amacımız bu su ürünleri sektörüne yeni bir soluk getirmek, yeni bir alternatif ürün sunmaktır. Dünyada yapılmıyor mu? Elbette ki yapılıyor. Özellikle Uzak Doğu'da, Meksika'da, Brezilya'da kendi iklim ve bölge özelliklerine uygun olarak şu anda kurbağa üretimi bu ülkelerde yapılmakta ve ciddi anlamda da gelir getirici bir düzeyde bu alan yürümekte. Peki bu neden Türkiye'de olmasın deyip böyle bir işe giriştik. Tabii bu işe girişirken de en önemli, en handikaplı olan dönem acaba kuyruğu kopardıktan sonra, yani jüvenil aşamaya geldikten sonra bu hayvanı besleyebilmekti. Bunu başardık. Kendi özel yemimizi, bölgeye has, bölge türümüze has özel yemimizi oluşturduk. Onlara uygun sadece Türkiye'de bizim oluşturduğumuz model havuz tiplerinde büyütmeye devam etmekteyiz.